Ve konuşmalarını yapmak üzere İstanbul Teknik Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Lütfiye Durak Atay'ı kürsüye rica edeceğim. Buyurun efendim. Alkışlarınızla.
Sayın Başkanım, e, kamu, özel sektör ve akademinin çok değerli temsilcileri, öncelikle e, özellikle de kariyer odağına, e, kariyer konusunu odağına alan sekizinci Siber Güvenlik Zirvesi'nde sizleri İstanbul Teknik Üniversitesi'nde ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz. Öncelikle şeref verdiniz. Sağ olunuz. Tabii üniversitelerin dört temel faaliyet alanları: eğitim, araştırma, toplumsal katkı ve uluslararasılaşma. İstanbul Teknik Üniversitesi iki yüz ellinci yılını da doldurmanın getirdiği tecrübe ve mühendislik konusundaki öncü rolü dolayısıyla siber güvenlik alanında da aslında uzun zamandır çok önemli faaliyetlerin, çok önemli eğitim araştırma faaliyetlerinin düzenlendiği bir kurum olarak ortaya çıktı. Siber güvenlik deyince tabii bütün işte dijital dönüşümde e, temelimizde dijitalleştirilen bütün verilerin uçtan uca haberleşmesi dahil bunların saklanması, korunması, ağ güvenliği pek çok başlıkta korunması gerekiyor verilerin. E, bu konuda öncelikle tabii bizim elektrik, elektronik e, fakültemizde uzun zamandır e, e, devam eden bölümlerimiz, Bilgisayar Bilişim Fakültesinde bilgisayar mühendisliği ve yakın zamanda dört yıl önce kurulan yapay zeka ve veri mühendisliği bölümlerimiz aslında lisans seviyesinde çok önemli katkılar sundu sektöre. Tabii burada önemli bir ihtiyaç yüksek lisans doktora seviyesinde özellikle bilgi güvenliğine odaklanan bilgi güvenliği ve kriptoloji alanında hem yüksek lisans hem doktora programlarıyla öğrencilerimizi bu alana özel yetiştirmeye başladık. Tabii burada sektörün hazır elemana çok büyük ihtiyacının e, tespit edilmesi dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin de ön ayak olması, önemli girişimleri ve destekleriyle e, biraz önce Sayın Zirve Başkanımızın da belirttiği gibi dört tane e, siber güvenlik meslek yüksekokulu kuruldu. Burada yetiştireceğimiz öğrenciler gerçekten e, çok nitelikli bir şekilde gerekli donanımlara da haiz olarak doğrudan hazır eleman olarak aslında sektörle buluşacaklar. Bu yönde de İTÜ öncü rolünü üstlendi ve üniversitemize gerçekten çok yüksek puan dilimlerinden öğrenciler aldık. Bu da bu bizi çok mutlu etti. Çok önemli bir alan. Burada öğrencilerin, ailelerin aslında toplumsal bilincinde bir sonucu.
Tabii biz eğitimi sadece işte üç dört yıl içinde saklı kalma, hani bir, bir öğrencinin sadece dört yıl muhatap olduğu üniversitede bir süreç olarak düşünmüyoruz. Aslında hayat boyu öğrenme bir süreç. Dolayısıyla mezun olduktan sonra da zaten öğrenimi, öğrenimi esnasında çeşitli öğrenci proje takımları, kulüpleri gibi faaliyetler düzenlemelerini teşvik ediyoruz. Daha sonra yüksek lisans doktor olabilir ya da daha sonra gelip çeşitli sertifika programları ile kişilerin kendilerini geliştireceği imkanlar oluşturmayı da önemli eğitim amaçlarımız arasında görüyoruz. Araştırma konusu tabii e, haberleşme alanında özellikle ve siber güvenlik alanında çok önemli projeler yürütülüyor e, kıymetli hocalarımızla birlikte. E, ve biz yakın zamanda son iki yıldır e, partnerlerimizle birlikte İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Ayazağa kampüsünde bir açık alan beş G e, ağı oluşturduk. Bu ülkemizde şu an için en büyük açık alan ağıdır ve bunu yakın zamanda lansmanını da yapmak istiyoruz. Ve bu konuda hem araştırma hem inovasyon bağlamında ülkemizdeki diğer üniversiteler, girişimciler, startuplarla da onlara da bir test ortamı sağlayarak burada araştırma faaliyetlerimizi derinleştirmek istiyoruz. Bunların hepsi tabii en nihayetinde toplumsal katkı. İTÜ olarak e, yaptığımız bu öncü faaliyetleri diğer üniversitelere de yaymayı çok önemsiyoruz. Bu konuda e, çok güzel işbirliklerimiz mevcut. Hem ulusal düzeyde hem uluslararası düzeyde. E, siber güvenlik alanı dediğim gibi çok hassas, özel. E, tıpkı işte Hava Kara Deniz Kuvvetleri'nin ülkemizi koruduğu gibi siber vatanın da e, bu alanda çalışan uzmanlar tarafından hem korunması, e, proaktif belki davranacak şekilde yetişmesi bakımından çok önemli bir alan. Ben bu vesileyle bu zirveyi düzenleyen e, bütün ekibe, e, Ertuğrul Hocama, katılan B T K Başkanımıza tekrar içtenlikle teşekkür ediyorum. Sizleri saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun.